beş yüz gram unumuz var. yüz elli gram margarinimiz var. yüz elli gram tereyağımız var. yirmi gram şekerimiz var. on gram tuzumuz var. beş gram mahalepimiz var. Az da tarçınımız var mahalepin içinde. iki adet de yumurtamız var. Şimdi buna niye e, tereyağıyla ve margarini yarı yarıya kullandığımı söyleyeyim. Komple tereyağı koyarsak simidimizi kırılır. Çabuk kırılır. Onun için tavadan kalkmaz. Tepsi değil biz. Biz tava diyoruz. Hanımlar tepsi diyor. Tepsiden kalkmaz. Onun için bunu yağını yarı yarıya kullanıyoruz. Mayamızı söylemeyi unuttuk. Mayamızı da söyleyelim.
Aa, söylemedik mi?
yirmi gram da mayamız var.
yirmi gram maya var. Tekrar malzemeleri sayayım. beş yüz gram un, yüz elli gram margarin, yüz elli gram tereyağı, yirmi gram toz şeker, on gram tuz, beş gram mahlep. Mahlebin içerisinde azıcık tarçın var. Ee, yirmi gram da mayamız var. Yani bir kare paket vardır, yirmi beş gramdır onlar.
Evet.
Onlardan minicik ayırıyoruz.
otuz gram da suyumuz var.
Ee, o yokmuş bak, otuz gram su.
Evet.
otuz gram da su. Bunları e, tekrar düzelterek geçersek.
Yumurtamızı kırıyoruz. otuz gram suyumuz var.
Evet, yumurta da yok burada.
Var yumurtamız.
Listede var mı? Yok. Kaç yumurta kırıyoruz?
Koy, kırma. İki tane yumurta kırıyoruz.
İki yumurta. Ha. Sonradan da izleyiciler kızıyor. Diyor ki o yüz elli gram tereyağını sonradan koydu diyor.
Yok. Şimdi izleyiciler bunu bizim heyecanımıza versinler.
Ha, tamam.
Şu anda suyu, suyumuzu bile almayı unutmuşuz.
Su ne kadar kullandık?
otuz gram da suyumuz var.
otuz gram su alabilir miyiz?
Suyumuz gelsin.
Yumurtayı ekleyeceğim.
Su gelene kadar ben yağımı ezmeye başlayayım.
Hı hı.
Tekrar aynı klasik. Bu simitte de böyle. Tuzluda da böyle. Kuru pastada da böyle. Öncelikle yağımızı ezeceğiz.
otuz mil suyumuz da geldi sevgili izleyicilerimiz.
Suyumuzu da tuzun ve şekerin üstüne döküyoruz. Eritsin tuzu ve şekeri. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz.
Evet, Dursun Usta hamurunu yoğururken, hamuru tutarken ben malzeme listesini bir daha vermek istiyorum. Çünkü eklenenler oldu. iki yumurtamız var, otuz mil suyumuz var. beş yüz gram un, yüz elli gram margarin, yüz elli gram tereyağı, yirmi gram toz şeker, on gram tuz, beş gram mahlep, içerisine bir çay kaşığından daha az tarçın ekliyoruz.
Daha az
yirmi gram maya ekledik ve bu.
yoğurmaya başladık.
Üzeri için ne gerekli?
Üzeri için susamlı simidi için susama batıracağız.
Susama.
Suyunu haz- özel hazırlayacağız.
Ne kullanacağız?
Yüzde onu kullanırken de söyleriz, şimdi de söyleyeyim.
Hı hı.
Suyumuzu alacağız. Suyumuzun içine pekmez koyacağız. Yumurta beyazı koyacağız. Çırpacağız. Çırptıktan sonra simidim yapışsın diye önce simidimizi suya koyacağız.
Yapışsın diye değil mi? Hı hı.
Sudan sonra susama atacağız. Susamdan sonra tavaya alacağız.
Evet. E, şimdi bir şey sormak istiyorum. Aslında birbirlerine yakın lezzetler. Biraz önce yaptığımız tuzlu kurabiye ile kandil simidi. Ama ve lakin onda kabartma tozu dahi kullanmadık değil mi?
Evet.
Bunda maya kullandık.
Evet.
Neden?
Neden maya kullandık? Tuzlunun kabarmasına gerek yok.
Tamam.
Ama kandil simidi veya çatal olsun, bundan, bunun fırında kabarması lazım.
Hmm.
Kabarması gerektiği için de maya koyduk için.
Peki bu poğaçalardaki kadar mayalandırıyor muyuz bunları da?
Tabii ki. Yok. O kadar o kadar değil.
Öyle dinlen. Bunlarda dinlenme yok değil mi? Direkt mi yapılıyor?
Bunlarda din, bunlarda dinlenme yok. Bu direkt yapılıyor.
Hmm.
Açmada, poğaçada mutlaka hamurun güzel dinlenmesi lazım.
Çünkü e, yoksa bu da poğaça gibi olur.
<laughs> Evet.
O yüzden direkt yapmak gerekiyor. Bu da bir püf noktası. Yani ay hamuru bekletelim, akşama kadar şişsin, sonra yapalım dersek aman olmaz olmaz.
Evet. Bu hamurumuzun şişmesine gerek yok ama açmada, poğaçada şişmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Yine bir Dursun Usta farkıyla hamurumuz toplandı. Yine reçete tuttu.
Evet. Reçetelerimizi doğru verdiğimizden dolayı yanılma payı sıfır.
Hı hı. Evet. Gözümüzün önünde yapıyor. Siz de, sizin de gözünüzün önünde oluyor bu işlemler. Bu reçeteler. Bir önceki programda ne yaptık? Kavala kurabiyesi yaptık. Başka ne yaptık?
Dereotlu ev poğaçası yaptık.
Dereotlu ev poğaçası yaptık.
Atıyoruz. Suyumuzu süzüyoruz. Susamın içine atıyoruz.
Ve yine susama bulayacağız.
Aynı işlem.
Evet sevgili izleyicilerimiz, ben her zaman söylediğim gibi ben de e, Dursun Usta hani tariflerin doğru verilmesi e, yönünde çok çaba sarf ediyorum. İşi de bildiğim için açıkçası benden de ustalar pek saklayamıyor. Çünkü hep mutfaktayım, hep görüyorum, hep gözlemliyorum, hep böyle dikkatim onların üzerinde. Ufak detayları duyuyorum, görüyorum. Biraz ajanlık yapıyorum ama programımız için ve sizler için yapıyorum. Çünkü ben o tarifi evde kendim on gün sonra, bir sene sonra denediğim zaman ben de benim yaptığım tarifte tutmalı. Ben eğer o tarifi tutturamayacaksam o benim programımda yer almamalı.
Evet.
O yüzden ben kendim yapacakmış gibi e, tüm püf noktalarını sizler için almaya çalışıyorum.
Yaptırsın. Çok başarılı da yapacağınıza ben inanıyorum.
Bilmiyorum ne ya. Nasip, kısmet inşallah. Belki yeni sezonda yapabiliriz. Neden olmasın?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben de tuzluğumuzu yaptık. Ben bunun devamını yapacağım. Siz piştikten sonra göreceksiniz. Simidimizi yaptık, çatalımızı yaptık.
Onların onların sürme işlemini de yapalım mı?
Susamlı simidimizi yaptık. Şu tavamızı şöyle yapalım.
Gösterelim.
Bunu böyle çevirelim tavamızı. Rahat bir vaziyette.
Şöyle hatta ekrandan alalım şöyle. Evet usta.
Evet.
Şu simitlerimizi öncelikle hafif ezelim. Düz olsun. Neden düz olsun?
Neden eziyoruz?
Yumurta tutsun, güzel tutsun diye üzerinde.
Hı hı.
Bunu hafif ezdikten sonra yumurtamızı süreceğiz. Çatalımızı zaten yaparken ezmiştik.
Tamam.
Şimdi bunun içine iki tane, üç tane yumurta sarısı, hanımlar yapacakları miktara göre, çok az bir şeyde miktara göre çok az bir şeyde pekmez koyacağız.
Hı hı. Hı hı.
Ben buna pekmez koyuyorum. Bazıları maya koyar.
Evet.
Bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum. Ama pekmez hem lezzet verir hem güzel kızarmasını sağlar. Pekmezi koyduktan sonra, evet, sağlık için, yani şekeri yakıp koymaktansa pekmez her zaman sağlık için daha iyidir.
Hem de sağlık için daha faydalı. Ee, biz bunu tuzlu kurabiyemizde, çatalımızda ve sade simidimizde kullanacağız.
Ve simidimizde kullanacağız. Evet.
Susamsız olan kandil simidimizde kullanacağız.
Evet.
Bakın size e, bir, iki, üç, dört tane kandil simidi hamurundan dört tane reçete, farklı reçeteler hazırladık. Misafirlerinize yapın. dört çeşit yaptım sizler için deyin.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yumurtamıza pekmezimizi koyduk. Çatalımızla çırptık. Çırptıktan sonra fırçamızı batırıyoruz.
Bir de bunlara şekil veriyoruz değil mi?
Çatalımıza sürüyoruz.
Ben yapamıyorum şu an. Ustalar yapsın, ben pişirsin, ben yiyeyim.
İzmir bombasını beraber yapacağız. Söz verdiniz. Şimdi bunları bir kat yumurta sarımızı süreceğiz. Yumurta sarımızı sürdükten sonra bunlar bir beş dakika dinlenecek.
Hı hı.
Yani yumurtası kuruyacak.
Hmm, niye kuruyor?
Yumu, yumurtası kuruduktan sonra bir kat daha süreceğiz. Güzel renk alsın diye.
Güzel renk alsın diye bir kat daha süreceğiz.
Evet.
Önce bir tabaka olacak, sonra bir kat daha sürüyoruz.
Evet.
Bakın bu da çok ciddi bir püf noktası var sevgili izleyicilerimiz. Her zaman e, ne yaparız? Yumurta sarısını süreriz ve bırakırız, fırına veririz. Hayır, bu sefer e, kurutacağız, biraz dinlenecek, böyle kabuk bağlayacak yumurta, sonra yumurta sarısı gelecek, iyice kızaracak.
Tekrar evet. O zaman daha güzel olacak. Şimdi ben bunu
Evet, daha güzel olacak. Bu da bir püf noktası bizim programımıza özel sevgili izleyicilerimiz.
aynı vaziyette tuzlarımıza da sürüyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bütün yaptığımız lezzetler artık masamızda. Kandil simidi çeşitlerinden tuzlu kurabiyemize, çatalımıza, susamlı kurabiyemize ve İzmir bombamız.
İzmir bombamızı da yaptık, pişirdik. Şimdi İzmir bombamızı şöyle tabağa rica edeyim sizden. Bir tanesini şöyle ikiye bölelim bakayım. Çikolatamız akıyor mu, akmıyor mu?
Evet, şu görüntüyü yakından görelim.
Bakın efendim. Görüyorsunuz.
Oo! Bakar mısınız?
Tamamen akışkan.